Selam arkadaşlar, dördüncü bölümle sizlerle beraberim. Ee, önceki bölümlerin çok uzadığının farkındayım, o yüzden bunu biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. Bir de bir de bir de yayında değilken şöyle bir E Q ayarı çektim. Çok daha efektif oynayabileceğiz bu şekilde. Şeyleri de mouse'a aldım. Şöyle göstereyim.
Maksimum pelerin kullanımda.
Bu şekilde kolay bir kullanım sağlayacağımızı düşünüyorum. Ee, millet bağırıyor çağırıyor ama epilepsi hastaları izlemesin burayı.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik.
Yani direkt dümdüz dalmayı uygun gördüm. Çok da şey yok çünkü ortalıkta. Benim F P S göstergem niye kapalı ya? Açamıyorum onu. Neyse, sıkıntı değil ya. Biz böyle oyunumuza bakalım. Hmm. Ne var onda? Oh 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 oh. Ekmeğimizi çıkardık buradan. Gidelim bakalım. Araç var mı ya? Araç varsa araçla gidelim. Araçla çok güzel olur da.
Enerji kritik.
Şunu değiştirelim. Bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor buraya doğru.
Pelerin kullanımda.
Nerede o? Ağzını sıçarım ki şununla. Keyifli. Ya bura oğlum bura bir değil iki değil abi. Şu saclı şeyli ızgaralı yerler niye kafama yıkılıyor sürekli benim? Niye böyle oluyor oğlum? Çok saçma ya. Adam var mı lan burada? Varmış. Dojluyorum onları. Yani gördüğüm her ekiple çalış çalışmak <laughs> çatışmak istemiyorum. Geçecek mi karşıya? Geçecek, güzel. Ya hepsiyle çatışırsam sonu gelmez arkadaşlar bunun. Oo. Aman ha, aman aman aman. Ne oluyor lan? Oha, fişeğe bak, ne kadar aydınlattı ortalığı öyle. İyi yırttık ama bayağı hasar aldık. Şu tarıyor bizi. Ulan değdiremiyorum değil mi mermi? Çok ters kalıyor. Kaçmaya bakacağız o zaman ya.
Bu yolun sonu nereye gidiyor? Vallahi hiç hoş yerlere gitmiyor.
Maksimum.
Şöyle ormana doğru yaya olarak bir film şeyiyle kaçıyoruz diyecektim.
Enerji kritik.
Ama beni kaybetmen lazımdı burada.
Pelerin kullanımda.
Geliyor mu hala? Nerede o? Aa, tam tepemde. Yani şu an ona yapabilecek bir şey yok. Ama döndü. Şimdi tekrar dönüyor buraya. Şöyle yatsam yere, görüyor mu acaba? Bir denedim şansımı. Belki yiyordur, bir şey oluyordur falan diye. Bu beni paramparça eder bu arada ya. Şöyle dojluya dojluya gidelim. Tekrar açtım. Tamam tamam, arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım. Çabuk dol. Çabuk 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 çabuk. Tamam, can da doldu. Çok güzel abi. Nerede benim şeyim? Oo, daha çok var. Bayağı sıçtık bence şu an ya.
Rehineyi oradan kurtardık. Taşkapı arkadaşın da yeniden iş başında. Araştırma ekibinin geri kalanından haber var mı?
General Kleon fonları madende rehin.
Sakinliğe bak Nomad'in. <laughs>
Orada ordusu yoğun faaliyette evlat.
Lan.
Gearbox'tan
Gider mi acaba? Bekletmeyle de olmuyor değil mi ya? Neyse, iki şarjör boşa salladık orada. Saldı mı lan beni? Yo, geliyor. Vallahi geliyor, billahi geliyor. Bırak lan beni. Hayatımın en zor koşusunu yapıyorum ya. Orada bir dur bakayım sen şöyle. Yok. Enerjiyi harcadım, hata mı ettim diyecektim. Tamam.
Sanki ama damage yememiş mi ya? Bir duman mı çıkıyordu? Damage yiyorsa ben taramaya devam edebilirim bu arada. Devriye mi var ileride? Aha devriye var. Vallahi devriye var. Şöyle yapacağız. O devriyeyi buradan indireceğiz. Arabalarını alacağız. Helikopteri vuracağız. Nereye gitti lan adamlar? Ya direkt şöyle arabaya koşsak ne olur ki? Binemiyor muyum? Çok. Nerede o? Tam tepede kalmış. Abi burayı hızlıca dojlamak lazım. Oo, yol burada bitiyor. Çok kötü, çok. Oğlum acayip sıkıştık lan. Aksiyonu yaşatıyor ha oyun.
Enerji kritik.
<laughs> Hala geliyor ya. Lan bir roketim olacaktı ki var ya. Seni pişman ederdim ama. Gitti mi lan? Aha saldı beni. Yenisi mi geliyor? Şuradan bir yerden ses geliyor. Geldik mi lan? Vallahi gel. Ah, tahliye noktası o yüzden burada. Aha.
Enerji kritik.
Ne oluyor lan? Bizim helikopter var sandım burada. Niye böyle?
Nomad burası Akbaba iki altı. İniş bölgesine yaklaşıyoruz. Çıkarma için hazır olun, tamam.
Pelerin kullanımda.
İniş bölgesinde hareket var. Tekrar ediyorum, hareket var.
Oy.
O bölgede güvenlik sağlanmadan inemeyiz.
Oy.
Temizle şunları Nomad. Anlaşıldı Akbaba.
Temizle şunları Nomad. Gel yardım et. Allah Allah. Ne oluyor oğlum burada gözüküyor? Aa. Aa, şimdi hatırladım burayı. Şu an hatırladım. Arkamda da var. O görmüyor ama beni şu an. Şu. Of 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 of. Bu bölümü hatırladım abi. Evet. Şimdi enerji harcamayacağım.
İki altı. İniş bölgesine yaklaşıyoruz. Çıkarma için hazır olun, tamam. İniş bölgesinde hareket var.
Ee,
Tekrar ediyorum, hareket var. O bölgede güvenlik sağlanmadan inemeyiz. Temizle şunları Nomad. Anlaşıldı Akbaba.
benim onlara yanaşmam lazım ya. Rahatça indirebilmek için.
Pelerin kullanımda.
Şöyle bekleyelim. Radarda gözükene kadar.
Pelerin kullanımda.
Şimdi abi burada bir Punisher Gaming dönmesi lazım. Bir tane orada var ama şuradan bomba geldi. Ben ona doğru gidiyorum. İzleyenler bilir abi. Punisher ikinci sezon ikinci sezon ikinci bölüm falan herhalde. İlk, ilk bölüm mü lan yoksa? İlk bölüm değildir, yok. İlk bölümde direkt girmiyor o kadar aksiyona. üç üç falan olabilir ya. İkinci sezon üçüncü bölüm falan olabilir belki. Böyle bir karakol sahnesi var bak. Orayı bilen bilir. Şu an onu yaşatacağız bunları abi.
Pelerin kullanımda.
Bir tanesi burada. Ne kadar yanaşabileceğim ona bilmiyorum. Biraz daha yanaşmayı düşünüyorum.
Pelerin kullanımda.
Şöyle yakalayabilirsem çok güzel olur. Nerede acaba tam olarak? Burada falan gözüküyor ama. Evet, bir tık zor oldu. O, o ne lan? Oo. Neyi var bunun? Aha. Ne oluyor abi? Oha, ağzıma sıçtı adam, dur. Tamam, o zaman bir Better Sniper Wins yaptık bence şöyle. Oho. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Pelerin kullanımda.
Tamam. Sessizce geldim. Aldım. Oo, öyle yapma. Öyle yapma onu. Yapma, vallahi yanarız öyle. Ay, güzel bir de bu. Dur bakayım sen, dur. Sık bir daha bana hadi. Aha, ne oluyor? Oha. Nerede ya o? Şuradan geliyor ses. Aa, iki tane var. Aha. Aa, sıçtım ağzına.
Pelerin kullanımda.
Şu mu? Aha.
Öldü. Birini kaçırdık ama.
Beni duyuyor musun? Galiba bu heriflerin de nano giysileri var.
Az siktir lan. Ellerinde bu teknolojinin olmaması gerekiyordu.
Teselli edecekse efendim ucuz kopyalara benziyorlar.
Hmm. Gördüm. Sık bana. Nerede o? Ağacın arkasında kaldı değil mi? Aha. At bakayım oraya.
Nomad, orada hala hareket görüyoruz. Halletmeye çalışıyorum.
Hala mı? Yapma. Yapma vallahi yanarız, yapma. Vur bakayım bir. Neredesin? Vur, bekliyorum, vur beni. Allah Allah. Lan tipe bakar mısın? Hadi oğlum, zıplayayım mı ortalıkta vurmanız için? Ee? Şunun silahını alacağım. Yerini saptayıp indireceğim direkt tak diye ama şunun kaç mermisi kaldı acaba? dört. Ya bu da iş görmüş aslında ya. Fark etmez. Dur bakayım. Bir yerini bulalım da elemanın. Ah dur. Benim sesim miydi o?
Pelerin kullanımda.
Aha. Burada lan. Dibimde herif. Ben yine de şunu alacağım. Oha oha. Oha oğlum yavaş lan. Başladık yine ya.
Nomad, burası Akbaba iki altı. İniş bölgesine yaklaşıyoruz. Çıkarma için hazır olun, tamam. İniş bölgesinde hareket var. Tekrar ediyorum, hareket var. O bölgede güvenlik sağlanmadan inemeyiz. Temizle şunları Nomad.
Bunları görebilmemin bir yolu yok mu diyecektim.
Anlaşıldı.
Abi bu ne böyle ya?
Öldüremedik değil mi bunu? Aa, ölmüş. Tamam. Ya bir kere şu şeyi... Oh, sakin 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 sakin. Şu silahı kesinlikle kullanmak gerekiyor burada abi. Onda hemfikirizdir diye düşünüyorum. Şu mu adam? Yo. Aha. Aha geliyorlar oradan valla. Gördüm. One taps. Oynadık sanki bu sefer.
Strickland, beni duyuyor musun? Galiba bu heriflerin de nano giysileri var.
Az siktir lan. Ellerinde bu teknolojinin olmaması gerekiyordu.
Hala sıkıyor bir yerden.
Teselli edecekse efendim ucuz kopyalara benziyorlar. Nomad, orada hala hareket görüyoruz. Halletmeye çalışıyorum.
Dur bir yerinde. Dur yerinde dur. Dur lan yerinde. Hah. Var mı hala? Sanki bir tane daha şu taraftan mı sıkıyordu? Bir tane daha ben
Akbaba ben Nomad. İniş güvenliği sağlandı.
sanki duydum gibi geldi de duymamışım abi. Totomdan sallıyormuş. <clears throat>
Ahmet, tam bir saldırı için onay bekliyoruz. Hava keşif yolda. Kıyıda açıkta birlikleri de toparlıyoruz. Bizimkilerle buluşur buluşmaz seni olayın tam merkezine bırakacağız. Savaşa hazırsın değil mi evlat?
Abo.
Anlaşıldı.
Her zaman. Gel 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 gel. İn şöyle. İn şöyle abi. Tam şuraya bak. Topla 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 topla. Dur. Oo, şş. Gel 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 gel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aha, hafif sol yap. Hafif sol yap. Süper. Çok güzel abi. Hoş geldin. Selamun aleyküm. Hacı abiler. Hoş bulduk devrem. Aha Psycho.
Vay, bakıyorum da kefeni yırtmışsın oğlum.
Prophet'a olanı duydun mu?
Evet ya, o dallamayı özleyeceğim. Ortalık bayağı karıştı.
Jester'ın söyledikleri çok da deli işi değilmiş.
Aynen öyle.
Demek şu hep ününü duyduğumuz meşhur nano giysi buymuş.
Yok ya, Sam amcanın hiç işi yok, senin götü korumak için bir milyar dolar harcayacak, öyle mi?
Oha, o kadar mıymış lan o?
Karate yapacağım.
Ha işte onu görmek isterdim.
Evet beyler, çatışma bölgesine giriyoruz. Aşağıdakilerin SAM füzeleri var. İnmeden önce etraflarında uçup tedbir atışları yapacağım.
Koreliler çok gürültü yapıyor ahbap. Herifler dağ taşı bombalıyorlar. Kafanı kaldırma yoksa kellen gider.
Ne sikime buraya iniyoruz ki?
Ya SAM füzeleri ya da saçmalar abicim. Saçmaların ıskalama ihtimali var.
Buradan daha ileri gidemem beyler. Liman hala çok tehlikeli. Hepinize iyi şanslar.
Kahretsin. Keşke üstünde o giysilerden olsaydı.
Evet, bu aksiyonun içine dalmadan bölüme son vermek istiyorum. Ee, çünkü uzadıkça uzuyor. Başka bir bölümün başlangıcı olduğu için buraya da başlarsam ya bunun sonu en kötü on beş yirmi dakika sonra gelecek. O yüzden olacak bize yirmi dakikalık bölüm, işte ne bileyim otuz beş dakika, kırk dakika bilmem ne falan filan. O yüzden çok uzamasını istiyorum. Burada da veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde umarım kaldığımız yerden devam ederiz. İstikrarlı ve güzel gidiyoruz gibi şimdi. Bu dördüncü bölümdü diye hatırlıyorum. O zaman beşinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.